Evet, selam aleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Evet, işte böyle koyunları bugün de bu tarafa getirdim biliyorsunuz. Otlarımız pek kalmamış, koyunlar acıkmasın diye. Yani koyunların istediği tarafa doğru gidiyoruz ki doysunlar diye. Saman vermeyi düşündük, sonra yine iptal ettik çünkü yani doyuyorlar belli, akşamları güzel yerlere bırakıyoruz, doyuyorlar işte zaten e, öğleden sonra erken çıkartıyoruz. Yani doyuyorlar, e, yani yazıktır, şu an verdiğimiz samanı kışın doya doya veririz. O yüzden o amaçla vermedik. Yani zaten şu anda e, yerler, yani yerde kar yok. Sonuçta illaki doyuyorlar. E, o yüzden o amaçla vermedik. Yani şu an vereceğimize kışın doya doya veririz. Bir de köpekler dün akşam baya kötü birbirlerine girdiler. Karabaş kanlar içinde. Karabaş tasmadan rahatsız oluyor. Tasma takmıyorum. Sonra acaba taksam mı diyorum. Ama gerçekten tasmadan rahatsız oluyor. Niye biliyor musunuz? Hem yaşlıdır hem de boynu baya zayıflamış. E, yaylada yani hiç çıkarmadan taktık. Yani beş altı ay tasma taklıydı. Yani ilkbahardan beri, yani birkaç gün önceye kadar tasma takılıydı. E şu anda da takmak istemiyorum diyorum. Biraz boynu e, iyileşsin falan. Zaten hırçaya takmışım. Hırçada bir problem yok. Ama Karabaş ya durumu iyi ama baya boğuştular. Görüyorsunuz. Özellikle boyun kısmından çok tuttular. Eğer tasma olsaydı öyle boynu yara olmazdı. Artık şu anda da tasmayı takamam. Çünkü şurasında e, diş atmışlar. Şurada yara.
Yara burada yok. Bir tek yara burada var. O da küçük bir yara. Eski yarası yine kanadı. Genelde bunların ağızları kanadı. O yüzden böyle boyunlarından tutarken öyle şey oldu. Karabaş'a da Hırça'ya da iyi bakmalıyım. Yani e, köpeklerle boğuşmasınlar. Bir de Karabaş artık yaşlı. Karabaşımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Karabaş gerçekten kurtçul bir köpek. Yazıktır. Hem Karabaş'ı da seviyoruz. Onun nasıl bir köpek olduğunu da biliyoruz. O yüzden Karabaş'a dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Karabaş bir şey olmasın Karabaş'a. Gerçek. Evet işte ahırı da temizledik. Benle abim temizledik. Bayağı kuruluk çıktı. Hepsini de alıyoruz. Çünkü lazım oluyor. Birazdan içerideki kuzulara da saman vereceğiz. Evet işte diğerleri de dışarı çıkmışlar. Onlar da geldiler. A geldi, a geldi, a geldi. Gel bakalım, gel. Ya bu tatlı var ya, bunu yiyeceğim.
Dışarı çıkacaklar. Evet, işte temiz su da getirdim. Güzel güzel yiyip içsinler. Evet, işte koyunları çıkarttım. Karabaş birkaç seferdir çok kötü boğuşuyorlar. Yani yaraları bir türlü iyileşmiyor. Yani iyileşmeden boğuşuyorlar ve o yaralar tekrar kanıyor. Ve kanadıkça yaralar daha kötü olmaya başlıyor. Sürekli boğuşuyor. Yani boğuşmasına engel olamıyoruz. Sürekli boğuşuyorlar. Dün de e, biz aşağıdaydık. İki tane köpek buraya gelmişti.
Yine oylarca aşağıda, yani aşağıdan buraya kadar geldiler. Boğuşmak için durmuyor bir türlü. Boynu da çok kötü yara olmuş. Yoksa tasma takardım. Boynu da yara olduğu için hiç takmak istemedim. Artık sabahları kırağı düşmeye başladı. Yani birkaç e, gecedir fark ediyorum. E, hava çok soğuk oluyor ve gündüzleri e, yani sabah kalktığımızda fark ediyoruz ki kırağı düştüğünü. Sanki böyle ye- yerlere baktığımızda sanki hafif kar yağmış gibi oluyor. Yani artık havalar baya soğuk. Bir de e, sabah koyunları erken çıkartıyoruz ya. Biraz sıkıntılı çünkü kıra düşüyor ve hayvanların yavru atmasına neden oluyor. Yani burada bir ay sonra koyunlara sabah sabah saman vermek zorundayız. Yani kıra düşmesinin sebebi bunların iki çeşidi var. Mesela e, bunlar. Bir bakın, bunlar mesela ne kadar küçükler ama bu karşıda bir ağaç var. Ne kadar büyük. Bunlar ne kadar büyükler. Arasındaki farkı gördünüz mü? Bir de bunların tadı çok diğerlerine göre daha çok güzel. Mesela şöyle bir tane alalım. Çok güzeller.
Koyunlar burada biraz dinlendiler. Biraz güzel güzel yattılar. Tekrar kaldırıyoruz. Yani doyuyorlar çünkü saman vermeye de gerek yok. Doyuyorlar. Doymasalar bu saatte böyle durmazlar. Bunun gözü ağrıyor. Bu da biraz işte bunun da doğumuna az var, az zaman. Bu da birkaç güne doğuracak. Yani onun da bir, bir hafta sürmez. Bu dişi kuzu emanettir. Sürüde tek dişi kuzu. Birkaç tane emanet kuzu vardı. Onları da sahibine teslim ettik.
Tır tır tır. Tır tır tır. Tır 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 tır. Allah'tan tasmayı taktım. Tasmadan tutuyorum. Yoksa vallahi çok kötü birbirlerine girecekler. Orada da yedi tane köpek var. Bunlar iki tane. Vallahi bunları tutacaklar. Zaten bu biliyorsunuz daha dün akşam boğuştu. Karabaş. Karabaş. Üf, hırt. Dur Karabaş. Karabaş dur. Karabaş sakın. Karabaş'ı zapt edemiyorum. Tasmayı tutuyorum, zapt edemiyorum. Vallahi zapt. Karabaş tam, tam, tam. Karabaş bir şey yok. Karabaş tamam. Karabaş tam. Karabaş tamam, tamam. Karabaş bir şey yok.
Karabaş bir şey yok. Allah'tan böyle önümüzde tepe var. Buraya getirdim. Olayı görmesine izin vermedim. Görse zapt edemem. Ses geliyor bile vuruyor. Anca tasmadan tuttum. Kendini kurtarsa elimden gitse vallahi çok kötü boğuşacaklar. Hırçe gel. Hırçe gel gel. Hırçe bir gel. Diğerleri sürünün yanında. Bu üçü geldi. Tır tır tır. Dört tane de o arkada sürünün yanında. Sık. Sahipleri anca o dördünü tutuyor. Yani üç tane artık geliyor mecbur. Yapacak şey yok. Çünkü üç tane, dört tanesini orada tuttular. Üçü geldi. Yani bu sonbaharın yeni başlangıcı. Daha üç sürü daha da buraya gelecek. Ve yani sayı olarak en düşük olan bizim köpekler. Ee, yani diğer sürüler de gelse ortalık baya bir karışacak. İyi ki de Karabaş'ın tasmasını taktım ya. Vallahi içimden geldi yani hiç de bilmiyordum öyle köpekler gelecek. İçimden geldi, taktım ve iyi ki de takmış. Karabaşı yaşlı, artık yenik düşüyor. O yüzden bırakmıyoruz. Çünkü artık köpeklere gücü yetmiyor. Bir de bu gözünü biraz yırtmışlar. Korkuyor daha. Hatta tam bırak, köpekler gitti. Yazıktır Karabaşımıza. İyi bakmalıyız. Sürü köpeklerinden uzak tutmalıyız. Hırçı genç hayvan, bu hırçaya uymasın. Yazıktır bizim Karabaş'a. Görüyor musunuz? Gözü bir tane gözü kapalı. Dün akşam boğuşmadan dolayı öyle oldu.
Hırçı, sen niye karabaşı sürü köpeklerinin içine doğru götürüyorsun? Gel hadi Hırçı, gel gel. Hırçı bakma. Hırçı gel. Hırçı. Hırçı, Hırçı. Bana bak. Hırçı. Hırçı bana bak. Tamam gel gel. Evet işte tekrardan söyleyeyim. yedi tane köpekleri var. iki dişi beş erkek. Dördünü tuttular. Üçünü zapt edemediler. Geldiler. Yani yedi tane birden Karabaş'a dalmaya geldiler. Zaten biliyorsunuz sürüleri de baya yakın bize. Evet değerli takipçilerimiz, sayenizde bin aboneye de ulaştık. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet, videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.